Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir meselemiz var. Benim de sürekli anlatmaya çalıştığım ama bir şekilde anlaşılamadığım, tabii daha uzun açıklamak daha mantıklı olacaktır. Bir olay üzerinden gideceğiz. Yunan sahil polisi geçtiğimiz günlerde 700 mülteciyi öldürdü. 1000'e yakın mültecinin olduğu gemiyi Mora'dan İtalya'ya doğru iterken batırmışlar ve 700 mülteci de boğularak ölmüş. Yunanlılar da sokaklarda şu sıralarda bu olayı protesto ediyorlar. Bayağı bir insan sokaklara dökülmüş ve hükümeti suçlamış. Neden 700 tane insanın olduğu bir gemiyi batırdınız diye ve boğulanların arasında en az 100 tane de çocuk olduğu biliniyormuş. Şimdi bu konu gerçekten çok önemli çünkü insanların ikiye ayrıldığını gördüm. Bir kere 700 tane insanın ölmesi çoluk çocuk yaşlı demeden çok trajik bir olay. Bu tartışmaya kapalı. Peki Yunan polisinin yaptığı şey doğru mu? Ya da farklı açılardan değerlendirdiğimizde bu konu ne kadar ahlaki? Yunan polisinin değil sadece Avrupa'nın pek çok böyle vukuatı var. Bu tutum ne kadar mantıklı? Öncelikle biliyorsunuz bizim ülkemizde de yoğun bir mülteci problemi var ve bunların pek çoğu da kaçak. Aynı bu gemilerle Yunanistan'a kaçmaya çalışanlar gibi ülkeye kaçak yollarla girmiş binlerce insanla uğraşıyoruz. Yunanistan bu konuda bizim gibi değil. Öncelikle bir din kardeşi durumu yok. Keza ben böyle baktığım için değil, kendini İslami bir lider olarak gören Erdoğan böyle söylediği için diyorum. Ayrıca milli farkındalıkları biraz daha yüksek. Bunun dışında komşusuna bakıp ders çıkarmaya çalışıyorlar. Bu konu hakkında önlem almaya daha eğilimliler. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Ülke içinde belli kuralların olduğu bir özel mülktür ve bu kurallar uygulanmadığı takdirde özel mülkün sahipleri, yani biz Türkiye vatandaşları bazı şeylerden rahatsız olabiliriz. Mesela Türkiye. Binlerce kaçak göçmen var. Bu da bazı sorunlara yol açıyor. Yani özel mülkümüz korunmuyor. Peki özel mülkü nasıl korursun? Aslında düşünmesi çok basit. Senin evinde, arabanda aslında senin özel mülkündür. Ve oraya bir hırsız girdiğinde ya da izinsiz birisi arabana oturduğunda önce bir sorarsın, ne yapıyorsun sen burada diye. Tabii kişinin tipine bağlı çığlık falan da atabilirsin ama sonuçta önce bir uyarı yaparsın. Burası benim özel mülküm, lütfen buradan çık. Eğer karşı taraf seni dinlemiyorsa ve özel mülkünde kalmaya devam ediyorsa sen kendi alanını korumak için kimisine göre vahşicedir, kimisine göre ahlaki değildir. Ancak karşı tarafı etkisiz hale getirirsin. Daha sonrasında hukuka taşınır konu. Yani işleyiş bu şekildedir. Etkisiz hale getirme lafından da lütfen sadece öldürme gibi bir çıkarımda bulunmayın. Adı üzerinde etkisiz hale getirme. Yani yaralama falan da olabilir. Ve bu olaydan bağımsız olarak mesela Yunanistan sınırına bir mülteci teknesi yanaşmaya çalışıyor. İçerisinde de 5 tane insan var. Bunlar ülkeye kaçak yollarla girmeye çalışıyorlar. Yunan polisi öncelikle birinci uyarıyı yapıyor. İpleyen yok, teslim olan yok, geri dönen de yok. İkinci uyarı yapılıyor ve ikinci uyarıda artık gitmezlerse karşı tarafın sıkıntı yaşayacağını sert bir dille anlatıyorlar. Yine karşı taraftan bir ses seda yok, geri dönme yok, teslim olma yok. O zaman üçüncü raddeye geliriz. Özel mülkünü savunma, karşı tarafı etkisiz hale getirme. Ve şayet Yunan polisi vatanını bu şekilde savunuyorsa benim buna çıkıp vahşiler Allah belanızı versin falan filan demeye hakkım yok. Kimse kusura bakmasın. Şimdi yaşanan olaya geldiğimizde ise 700 kişinin ölümünden bahsediyoruz. Bu İnanılmaz bir rakam. Olayın tam olarak nasıl gerçekleştiğine dair haberler veya detaylar yok. Ancak işin içerisinde bu kadar büyük bir sayı varsa ve herhangi bir uyarı yapılmadan direkt olarak gemi düşürüldüyse burada ırkçılık ararım, burada hukuksuzluk ararım, burada insan haklarına saygısızlık ararım. Çünkü mülteci olması bir insanın insan olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ancak defalarca kez uyarılar yapıldı, teslim olunmadı, halen daha kaçak girilmeye çalışılıyor ve Yunan polisi kendi savunma hakkını kullandı. O zaman da karşı taraf hiç kusura bakmasın. Burada yapılması gereken şey, eğer bu kadar büyük bir gemi varsa geminin direkt olarak düşürülmesinden ziyade geminin önce kontrol altına alınmaya çalışılması, yani teslim olmaları için yoğun çaba gösterilmesi, karşı taraf teslim olduktan sonra da hukuki olarak ne uygulanması gerekiyorsa o uygulanması, artık ülkelerine geri mi gönderilecek, başka bir şey mi yapılacak? Bence işleyiş bu şekilde olmalı. Şu kafaya da katılmıyorum arkadaşlar. Yok vatan müdafasında duygusallığa yer aranmaz. 700 kişi mi çat öldüreceksin falan. Abi hayır. İnsanın olduğu her yerde duygusallık arayabilirsin. Ama bunun nasıl gerçekleştiği, nasıl yaşandığı çok önemli. Uyarılar yapıldı mı? Teslim olmaya zorlandı mı? Yoksa direkt olarak mülteci görüldü ve 700 kişinin olduğu gemi indirildi mi? Bunlar küçük gibi gelebilir ama çok önemli detaylar. Şimdi insanların yorumlarına da baktım, onlar ne demiş diye. Bir tane şöyle bir yorum var. Vahşi Batı hiç değişmediklerini gösterir. Yüzyıllar geçse de modern dünya, modern insan bla bla bla. Bazılarının kanı hiç değişmiyor. 700 mülteciyle kimsenin demografik yapısı, tarihi, kültürü değişmez. Hele hele Yunan'ın hiç değişmez. Şimdi bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü yine bir hata ufak olunca onun hata olmaktan çıkması gibi bir sonuca varılmış. Ya 700 kişi mi, o zaman demografi değişmiyor mu? Ha tamam, hepsini alalım. Bunun sınırı ne o zaman? 1000 kişi olunca değişmiyor yine, tamam. 10.000 yine değişmez. İşte 100.000 yine belki değişebilir ama yine o kadar değişmez falan. Bu böyle gidecek mi yani? Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olamaz. Hele normal şartlar altında bunu kendi vatanın için hesaplamana bile gerek yok. Neden demografik yapımın değişeceği bir ortamı hesaplamaya zorlanayım ki? 700 kişi mi gelecek, 1000 kişi mi gelecek? Kaç kişi gelirse demografik yapım değişir. Değişmesin kardeşim, istemiyorum yahu. Kendi vatanım burası. Tabii ki müdafasını yapacağım. O yüzden bu yanlış bir kafa arkadaşlar. Daha fazla illegal olayın yaşanmasına sebep olacak bir şey. Hukuksuz bir durum. 700 kişi mi geldi? Daha demografik yapı bozulmuyor mu? O zaman daha fazla gelsin. Böyle bir kafa yok. Başka bir arkadaş şöyle yazmış. Kaçmak için harcadıkları enerjiyi ülkelerinin gelecekleri için harcasalardı yaşarlardı. Bu çok yanlış bir bakış açısı. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Bangladeş'te doğdunuz mesela ve başka bir ülkeye gitmek istiyorsun. Yani Bangladeş'i sen tek başına ne kadar değiştirebilirsin ki? Böyle bir kafa yok. Böyle bir hayalperestlik yok. 30-40 kişinin yaşadığı köylerde değiliz. Dünya çok fazla büyüdü, ekonomiler çok fazla genişledi ve artık insanların kendi başlarına kurtulmaları lazım. Bir yerlere gitmeleri, bir şeyler yapmaları lazım. Bu kadar globalleşmiş bir dünyada sen bir ülkede kalıp ha burada enerjimi harcayayım da işte ülkemi düzelteyim falan. Ha böyle bir şey yok abi. O zaman zaten iltica, mültecilik gibi şeyler olmazdı. Herkes kendi ülkesinde kalırdı, bir şeyler için çabalardı. Ülken sana değer vermiyorsa, ülken seni insan gibi yaşatmıyorsa tabii ki bir insan olarak senin de insanca yaşamaya hakkın olduğu için Farklı ülkelere gitmeyi tercih ediyorsun. Ve zaten gelecek yıllarda da Avrupa'nın ya da dünyanın gelişmiş ülkelerinin diyeyim. Çünkü bugün Japonya'dayım ve Japonya'nın bile bazen böyle problemleri olabiliyor. İltica olabilir, mültecilik olabilir. Gelecek yıllarda yaşayacağı en büyük problemlerden birisi dünyanın bu globalleşmesinden kaynaklı ve daha fazla multinational hale gelmesinden kaynaklı kültürel çakışmalar ve mülteci problemleri. Tabii ki eskiden de yani çok ulus devlet diye bir şey, mesela Osmanlı Devleti çok mu ulus bir devlet? Hayır. Bir sürü farklı ırkın beraber yaşadığı bir millet. Ama nedir? O zaman insan hakları bildirgesi diye bir şey yok. Cariyelik var, işte kölelik var, bin tane şey var. O yüzden bugünle karşılaştırmak saçma. Bugün ulus devlet kalmaya çalışıyorsun. Hop, İnsan Hakları Mahkemesi çıkıyor, diyor ki yapamazsın kardeşim. Bu adam iltica etmek istiyor, alacaksın. İngiltere neymiş? Ruanda'ya gönderecekmiş Suriyeli mültecileri. Gönderebildi mi? Gönderemedi. Koskoca İngiltere İnsan Hakları Mahkemesi'nden döndü. Hatta Ümit Özdağ ile yaptığım röportajda ne olmuştu biliyor musunuz? Daha o zaman bu haber yeni çıktığında demiştim ki Ümit Özdağ, bakın işte İngiltere bile gönderemedi Ruanda'ya. İnsan Hakları Mahkemesi'nden döndü olay. O da bana demişti ki hayır, işte şöyle olacak böyle olacak, o karar düşecek, gönderecekler. Gönderemediler abi. Gönderemediler oğlum. Dünya inanılmaz değişiyor. Zenginle fakir arasındaki fark da artarak devam ediyor. Yani bugün Bangladeş'le Japonya arasındaki fark uzay yolculuğu arkadaşlar. Öyle bir fark. Yani tek yön uçak bileti alıp giderseniz Bangladeş'ten Japonya'ya direkt uçuş olarak böyle zaman yolculuğunu gerçekten hissedebilirsiniz. O yüzden oradaki insanın gözü azıcık açılsın ki sosyal medyada buna yardımcı oluyor. Dünya daha fazla globalleşiyor. Hop hemen iltica etmeye gidiyor. Hemen mülteci olmaya gidiyor. Ve zaten adamın kaybedecek hiçbir şey olmadığı için bunlar da vız geliyor tırıs geçiyor. Hepsini yapıyor yani. Benim genel olarak vatan müdafası hakkındaki, sınır müdafası hakkındaki duruşum bu şekilde arkadaşlar. Birazcık liberal bir duruş bile olabilir bu. Ki öyle de liberalizmin temel ilkelerinden birisi olan özel mülkiyet kavramıyla anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ama argümanımı da düzgün bir şekilde temellendirdiğimi düşünüyorum. Benim fikirlerim böyle. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.